Türkçe rap hakkında konuşmamı isteyen bayağı bir takipçim vardı ama ben hep anlamam etmem deyip erteliyordum bu işi. Çünkü gerçekten anlamam. Bilmeyenler için ben Pitbull, Kesha falan dinleyen bir adamım yani. Norm Ender'dir, Ceza'dır, Sagopa'dır, bu isimleri tabii ki biliyorum. Ama işte kalanı yok. Türkçe rap'i en son Benfero döneminde açıp dinledim ben. O yüzden konuşmamanın daha iyi olduğunu düşünüyordum ama maalesef daha fazla dayanamayacağım. Oğlum bu sektör nasıl bu kadar kötüleşebiliyor ya? Cezalardan, Sagopalardan nerelere geldik diye sorguluyorum ve sonuca da varamıyorum. Açtığım her şarkı ya birilerine küfürler ediyor ki bildiğiniz küfür ediyor yani diss değil, yok ananı şöyle yaptım, yok karını boğdum bilmem ne. Ya da işte seks, kumar, madde kullanımı falan yani. Legal içerikli Türkçe rap şarkısı kalmamış lan. Ha yanlış anlaşılma olmasın. Tabii ki her şarkı ailemizin yanında son ses açıp dinleyebileceğimiz şekilde yapılsın istemiyorum. Ama bir olsun iki olsun be abicim. Her şarkıyı sokakta açsak hapse atılacağımız bir şekilde hazırlamaya ne gerek var? Sırf TikTok'ta bir grup velet edit yapsın diye şarkı çıkartıyor insanlar ve garip bir şekilde bu yöntem işe de yarıyor. Ne zaman bu tarzda bir şarkı görsem hep trendlerde en üst sırada olmaya başladı. Bugün konuşacağımız şarkı ise dinlerken gerçekten midemi bulandıran Wanda Nara şarkısı. Ama önce klasik girişimizi yapalım, sonra yorumlarda beni linçlemeyin klasik giriş nerede diye. Selamlar millet, ben Baran ve bugün sizlerle birlikte Wanda Nara şarkısı hakkında konuşacağız. Başlamadan önce hedefimiz iki bin beş yüz abone, o yüzden içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Şimdi bu Wanda Nara şarkısı neymiş ne değilmiş gelin size parça parça göstereyim, sonra gösterdiğim kliplerin üzerine konuşalım.
Wanda Nara poposu kocaman, kafam kadar lgante kuzenim çakar sana. Bu parçam respect olsun babaya.
Durun izlerken beyni yanan ve bundan kaynaklı anlamayan dostlarımız için tekrardan söyleyeyim sözleri. Wanda Nara, poposu kocaman, kafam kadar, lgante kuzenim çakar sana, bu parça respect olsun babaya. <laughs> Bir de abazalar sonuna kadar izlesin diye klibin aralarına kadın kalçası ve göğüsleri koymuş arkadaş. O kadar komik ki. Ve böyle şarkıları yapan insanları ciddi ciddi destekleyen, sevip sayan kekolar olduğunu düşünmek daha da komik. Ulan lgante kuzenim çakar sana, bu parça respect olsun babaya ne demek ya? Gerçekten bu kadar düşürmeye gerek var mı kendinizi? Adama respect atma nedeni Wanda Nara ile birlikte olması amına koyayım, delireceğim şimdi. Böyle saçma sapan sözlerle hayatında eline kızıl değmemiş gençleri kötü etkiliyorlar sadece. Bakın arkadaşlar, eğer hiç böyle bir birliktelik yaşamadıysanız bu tarz şarkılardan veya internette gördüğünüz filmlerden etkilenerek seksin gerçekten de insanüstü bir şey olduğunu, ulaşılmaz bir zevk olduğunu falan düşünebilirsiniz. Özellikle ergenlik dönemlerinde böyle düşünmek çok normal. Ama emin olun hayal ettiğiniz veya internetteki videolarda gördüğünüz gibi bir deneyim değil bu. Aslında yaşadığınız zaman çok normal gelen bir şey. Ama maalesef ergenlik çağındaki dostlarımız bunu anlayamıyorlar ve böyle gerizekalı şarkıcı bozmaları da saçma sapan şarkılarla bu çocuklardan besleniyor. Buna dur denmesi lazım artık.
Wanda Nara bebeğim seni çok istedim. Poposu sana benzeyen karıları seçtim. Wanda Nara emzir beni.
Çocukların babası benim.
Poposu sana benzeyen kadınları seçtim. Aynen kardeşim, aynen. Sırf kazandıkları paralarla elde ettikleri kadınları kendileri seçtiklerini zannediyorlar. Buradan böyle saçma sapan cinsiyetçi şarkılarla para kazanarak bir bok başardığını zanneden tüm rapçilere sesleniyorum. Salaksınız oğlum siz. Gerçekten salaksınız. Hayatınız boyunca kadınları sadece beden olarak elde edebileceksiniz. Bir kadını mutlu edebilmek için ona paranızdan başka verebilecek hiçbir şeyiniz yok. Ve bu hayatlarla övünüyorsunuz. Acaba bundan bir on yirmi yıl sonra utancınızdan sokağa çıkamayacak hale geldiğinizde o paralarla ne yapacaksınız?
Wanda Nara poposu kocaman, kafam kadar lgante kuzenim çakar sana. Bu parçam respect olsun babaya.
Çakar sana derken gidip şut çekiyor bir de. Hani top, kale falan anlarsınız ya. Çok komik şaka oğlum. Böyle vasıfsızlardan beklenebilecek maksimum komedi de bu zaten. Gülenin de kendini yetenekli sansın. Rezil herifler. Bakın bu elemanları dinleyip de bu videoya denk gelen biriyseniz lütfen kendinize bunu yapmayın. Madde, pornografi, illegallik bunlar iyi şeyler değiller. Kitap okuyun, podcastlar ve kaliteli müzikler dinleyin, insanlarla sosyalleşin. Biz sosyaliz zaten baba, bütün Diyarbakır bizi tanıyor falan demeyin. Sosyalleşmekten kastım on kişi cebinde bıçakla millete satışan tiplerden olmak değil çünkü. Bir kız arkadaş veya erkek arkadaş edinin. Mutluluğun sadece yasal olmayan şeylerden gelmediğini anlayın. Emin olun böyle bir hayat yaşadığınızda çok daha mutlu olacaksınız. Son olarak katıl üyelerimize buradan sonsuz teşekkürler ve sonraki videoda görüşmek üzere.